Jüpiter İkizler Burcunda. Merkür'ün burcunda Jüpiter zararlı konumdadır. Hisler için favori sayılmaz. Kişinin parasal yararları aşk duygusunun üzerinde yer alır ve gençliğinde aşk heyecanlarını maddi menfaatler karşısında feda eder. Bu durum kişinin iyi bir mevki elde edeceği orta yaş sınırına kadar, kırklı yıllarına kadar sürer. İkizlerdeki Jüpiter bu yaşlara doğru başarı sağlar. Bu arada duygusal hüsranlara karşı deneyimli olduğundan hislerinin olumsuzluklarına da katlanmayı bilir. Maddi yönden bir şeye ihtiyacı veya merakının olmadığı hallerde dahi mutsuzdur ve bir aile gereksinimi duymaz. Ancak Venüs ve Ay iyi bir görünümle Jüpiter'e yardımcı olursa, özellikle zararlı bir yerleşim sayılan yirmi derece İkizler'de bu kader değişir. Normal olarak kişinin görkemli düşünceleri vardır. Konuşkan, bilgili ve inandırıcıdır. Fakat projelerinin uygulama alanı bulması zordur. Çünkü projelerini anlayacak kapasitede kimse yoktur. Yaşamını zihinle kazanmak ister ve tek düze işler, ağır çalışmalar çekici görünmez. Bir işten diğerine atlayan bir ülkücü sayılır ve çabuk arkadaş edindiğinden yanlış tiplere rastlamak ve zarar görmek söz konusu olabilir. on derece ikizlerde Jüpiter büyük işleri üstlenen bir banka yöneticisi çıkartabilir. Biçim ve sistem sevgisi vererek bunların yardımı ile başarı kazanır. Bu konum kişiyi ailenin en zayıf veya en dikkate çarpar ferdi yapacaktır. Evlilik için bu konumda favori değildir. Boşanma ve ikinci evlilik olasılığı güçlüdür.